Bugün yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bir tane inşaatçımız boşta. Her zamanki gibi ganimet kasacağız arkadaşlar. Hatta az önce Sinsi Goblin'i tekrardan açtım. 3317 kupadayız. Bayağı bir ganimete ihtiyacımız var. Her zaman olduğu gibi. Duvarların önemli bir kısmını yükselttik bu arada. Güzel gittiğimizi düşünüyorum ben şurada. Duvarların gerçekten az olmayan bir miktarını yükseltmeyi başardık. 5 inşaatçımız birden çalışıyor. Okçu Kraliçe, Kraliyet Şampiyonu, Büyük Koruyucu, Barbar Kral, zaten 4 kahraman birden yükseltiyoruz. 22 saat sonra Okçu Kraliçemizin 87. seviyeye ulaşacak. 3 seviyesi kalacak. Bir yükseltme daha verdikten sonra 2 seviyesi kalmış olacak. Hayvan barınağında burada inşaatçı çırağımız çalışıyor. Ve bugün bir tane de yükseltme yapacağız. Bugün ne yükseltmesi yaparız? BD binası şu an 4. yıldızda arkadaşlar. 11 milyon altın topladıktan sonra burada belediye binasını max seviye yaparız. Yani Giga Felaket'i 5. seviye yükselteceğiz. Etki alanı karo burada 4 kareden 4,5 kareye, yani karo diyor burada. Karoya çıkıyormuş. Bunun nesi öldükten sonra amacı öldükten sonra mı yoksa direkt vuruşu mu bilmiyorum da büyük ihtimalle vuruşudur. Menzili artıyordur diye düşünüyorum. Şu BD binası muhtemelen o şekilde çalışıyordur. Şimdi ilk saldırıyla başlayalım hemen. İlk saldırıyla başlamadan önce arkadaşlar, Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir klanımız var. Klan savaşlarını yapmayanları sürekli temizlediğimiz için şu an klanda yine boşluk var. Gelmek isterseniz BD binası sonuç üstü arkadaşlar. Dilerseniz gelebilirsiniz. Lige de az kaldı. İsterseniz lige de burada katılabilirsiniz. Sağlam bir hesabınız varsa. Onun dışında videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız da çok ama çok mutlu olurum diyorum. 8 saatte burada yıldırım büyümüz kalmış. O yüzden bayağı bir ganimete ihtiyacımız var. Hemen ilk saldırıyla güzel bir şekilde başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Uuu, ganimeti çok iyi bir köy. Konuşurken denk geldi. 1 milyon, 1 milyon 10 bin. Yalnız iç kısımlarda biraz burada kahramanlarımızı kullanmamız gerekecek gibi duruyor. Şöyle Barbar Kralı ve Kraliçeyi atalım hemen. Kraliçeyi biraz bekleteceğim. Özellikle önce duvar açılsın. Bu arada Barbar Kral'ın arkasında Buzul Morsuydu galiba. Tam bilmiyorum ismini de arkadaşlar petin. Yeni petler deneyeceğim birazcık. Petlerin de ne işlev yaptığını görmek istiyorum. Barbar Kral önde tanklarken arkasında duracağı için belki iyi olabilir diye düşündüm kendisini. O yüzden şu an kullanıyorum diyebilirim. Şuraya klon büyüsü bakayım. Ulan şu Barbar Kral'a heal atın lan. Şöyle öfke büyüsü. Tamam. Şöyle koruyucunun özelliğini erkenden basma durumunda kaldım. Şampiyonun özelliğini kullanacağım arkadaşlar burada. Melekler şeyi bırakmadığı için, kraliçeyi bırakmadığı için aslında canı fullken kraliçeyi bırakıp Barbar Kral'a gitseler daha iyi olurdu bizim için. Orada şampiyonumuz düşecek arkadaşlar tekli cehennem ve zehrin etkisiyle beraber. Barbar Kralımız da hatta düşüyor aynı şekilde. Burada iki tane kahramanımız ve melekleri duruyor arkasında.
Klon büyüsü ne kadar iş yapabildi göremedim ama köyün ganimetin bir yarısını almışız. Diğer yarı kısmını da Sinsi Goblinlerle almaya çalışacağım şimdi. Şöyle teker teker yollamaya başlayalım bakalım. Şuraya atlama büyüsüne gerek var mı acaba ya? Şöyle 3 tane yolladım. Şuraya 2 tane yolladım. Şimdi buraya bir tane hız büyüsü atacağım. %50 almayı başardık. Şu iksir deposuna 3 tane yolladım. Buraya 2 tane yollayacağım. Çok güzel. Onları indirdikten sonra şuradaki altın madenine doğru Sinsi Goblin, şuradaki iksir toplayıcıya doğru Sinsi Goblin atacağım. Ondan sonra zaten BD binasına gideceklerdir diye düşünüyorum. BD binasına Sinsi Goblinlerimi direkt yolladım. Vurabildiğimiz kadar hasar vuralım. Hatta BD binası indirmeyi de başardık. 2600 kare iksirimiz kaldı. Şöyle alt tarafı atmaya çalışayım. Gerçi şurada galiba o son kalan kare iksirde. Onu da alsak mı? Onun için herhangi bir büyü kullanmayacağım arkadaşlar. Burada saldırıyı sonlandırıyorum. 1 milyon 1 milyon 7800 bonuslar dahil olmadan güzel bir ganimet elde etmiş bulunuyoruz. Şöyle tekrardan ordumu hızlı bir şekilde basayım. Sonraki saldırımla hemen devam ediyorum. Evet, şu köyde saldıralım bakalım. Ganimet öyle çok çok iyi değil ama alması çok kolay bir köy arkadaşlar. Çünkü toplayıcılarda tamamen ganimeti. Şöyle etrafı sadece Sinsi Goblin atarak köyün ganimetin neredeyse tamamını alabiliyorsunuz. Burada bir tek sıkıntı belediye binası çok merkezde. Onu da önemsemeyip biraz kupa kaybedebiliriz diye düşünmekteyim. Şurada kara iksir var. O kara iksiri şöyle alsak. Barbar Kralı attım. Seni attım. Kraliçeyi burada meleklere attım. Bunu attım. Ondan sonra koruyucunun özelliğini bastım. Şampiyonun özelliğini bastım. Arkadaşlar şurada amacım aslında biraz kara iksir sonrası ama Barbar Kral pek oralı olmadı. Dur bakalım. Ya burada saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Daha fazla zorlamayacağım. Kara iksir almak için kahramanları atmıştım ama kahramanların herhangi bir şekilde ciddi hasar almasını istemiyorum. O yüzden saldırıyı direkt sonlandırdım. Burada klan oyunları görevlerini de yapmışız. İnşaatçı savaşlarını 60 bin hareket. İlla inşaatçısından kasmak lazım buraya. Öbür türlü kasması bayağı bir zor. Çok oyuncu savaşlar toplam %80 yıkım oranı elde et. Toplam diyordu değil mi? Aynen, toplam halledilir. Tek seferde olsaydı çünkü ölü köy bulmam gerekirdi. Kahramanlarla %80 alabilmem için. Hemen bir köy daha bulalım. Yine ganimetini alması çok kolay bir köyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle atalım. Zaten asıl ganimet kasılan köyler bunlar oluyor açıkçası. En rahat, en kolay ganimet kasılan, böyle bütün ordunuzu harcamadan çok rahat bir şekilde ciddi oranlarda ganimet alabiliyorsunuz. Şöyle at bakalım şuraya Sinsi Goblin. Özellikle Sinsi Goblin o konuda aşırı iyi. 3 birim yer kaplıyor, hızlı eğitiliyor ve çok az birim harcayarak çok fazla ganimet almanızı sağlıyor. Şu görünmez olma özelliği Sinsi Goblin'in gerçekten güçlü.
Bu arada köydeki her şeyi aldık. Köyde herhangi bir boşluk da yok belediye binasının yakınında. O yüzden şöyle yapacağız. Şuradan koruyucu özelliğine bastım. Oradaki bir kare iksir kaldı sadece köyümüzde arkadaşlar. Buradan 600 bin altın, 700 bin iksir ve 7000 kare iksire kolay ve basit bir şekilde almış bulunuyoruz. Çok güzel. Gel şöyle tekrardan 17 tane sinsi goblinimi bastım. Sonraki saldırıyla devam. Kaynaklarımı harcamıyorum bu arada. Çünkü hem laboratuvarda yükseltme yapacağız ki orman milicisi yükseltmek istiyorum. Burada 15 milyon. Aa, savaş çekici kullanabilirim. 9 gün 14 saat arkadaşlar. 11 gün 9 saat. O zaman bunu da kullanacağım. Yani en mantıklı bu gibi duruyor değil mi? Bakayım şuradan. Elektro Titan 3. seviye yükselteceğiz. 256 bin. Aslında bu da olabilir. Kare iksiri olduğu için. Şimdi kare iksiri olan ihtiyacımız... Ya kare iksir kasması daha zor oluyor ya. Bence iksir kasarız biliyor musunuz? İksir bir yerden sonra lazım olmayacak. Özellikle duvarları bitirdikten sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan çırak koruyucu hem süre olarak en uzun hem de kare iksir olarak en pahalı olarak görüyorum ben şu an. O yüzden çırak koruyucuyu burada savaş çekiciyle beraber yükselteceğim diyecektim. Yükseltemiyorum. Laboratuvar bittiğinde yapacağız onu. Tamamdır. Laboratuvar bittiğinde bilginiz olsun arkadaşlar. Çırak koruyucu çekicimizle beraber 4. seviye yükseltmiş bulunacağız. Sonraki saldırıyla devam edelim. Hadi bakalım. Evet, köy direkt tıkladığım gibi geldi. Kestim orayı bir tık ama boşuna kesmişim. Sadece bu köyümüzün olayı biraz ganimeti depolarında arkadaşlar. Ve depolarda merkezlerde, o yüzden köyü bir hırpalamamız gerekecek diyebilirim. Yani bu köye işte Sinsi Goblin değil Süper Barbar normalde daha iyi olur ama bizim elimizde şu an Süper Barbarımız değil Sinsi Goblin'imiz var. Ona göre oynamamız gerekiyor. Şöyle alt taraftan Tomruk Atar'ı bir atalım. Kraliyet şampiyonumuz da yok. Ona da biraz dikkat etmeye çalışacağım. Şöyle koruyucumla beraber kraliçemi ve meleklerimi de yolladım. Kraliçe orada iç kısımlara doğru hareket edecek mi diye bakıyorum ama duvar kırmada biraz geç kaldık. Bakalım kraliçe nereye gideceği önemli bizim için. Şuradan Barbar Kralı yolladım. Kraliçe herhangi bir şekilde içeri girmeyecek gibi duruyor şu an için. O yüzden şuraya bir tane atlama büyüsü hiç fena olmaz bence. Heh, güzel atlama büyüsünü kullandı. Rakip kraliçe sağ olsun. Yoksa kullanacak gibi değildi pek. Barbar Kral orada. Barbar Kral'ın arkasındaki pet ölmüş. Acaba alan hasar vuran bir şey mi öldürdü ya? Kaya Saçar falan öldürmüş olabilir, bilmiyorum. Bizim kraliçemiz de ölmüş. Monolit öldürmüş onu da. Koruyucu özelliğini basmadım çünkü görmedim arkadaşlar. Sağlık olsun. Koruyucunun özelliğini şimdi burada kullanabilirim. Gerçi melekler ve unicorn koruyucuyu maşallah çok iyi heal'lıyorlar arkadaşlar. Barbar Kralım orada düşecek. Köyün ganimetini almakta zorlanacağız ya.
Şöyle koruyucunun özelliğini çok iyi bir noktada bastım. Monolith'i inşallah orada indireceğiz. Tamam. Şöyle şuraya Sinsi Goblin atalım bakalım. Köyün ganimetini almak için şurada bir tane duvarda delik açmaya çalışalım. Yoksa biraz işimiz zor gibi. Bu arada koruyucu yürüyüşü de güzel iş yapıyor. Kraliçe ölmüş olabilir ama şöyle yolla bakalım Sinsi Goblinlerin kalan kısmını. Arkasında 3 tane melek, bir tane de unicorn var şu an. Şuraya bir tane atlama büyüsü, şuraya bir tane hız büyüsü. Şöyle arkadaşlar Sinsi Goblinlerimi yollayacağım. Alabildiğim kadar ganimet almaya çalışmaya devam. Kaya saçarı indirebilirsek arkadaşlar. Kara iksir deposuna vurabilir koruyucumuz. Ama kaya saçarın orada inmesi lazım. Unicorn da ölecek çünkü. Hah, ölmedi. Çok güzel. Orada kara iksir deposunu da indirmeyi başaracağız. Güzel. Fena bir saldırı değil. Kara iksir deposunu da indirdik. Şurada duvar açamamışız. Onu açsaydık güzel olurdu. 20 saniyelik bir süremiz var. Bayağı da bir sinsi goblin de harcadık. Bu arada belediye binasını da alıyoruz. Ama süre yetmeyecek büyük ihtimal o konuda. 15 saniyelik bir süremiz var. Ve tamir işlemi yapıyor orada inşaatçı kulübesi. O yüzden süreden yana koruyucumuzun hasarı yetmeyecek. Koruyucumuz şu an 56 seviye, 65 seviye yaptığımızda daha iyi işler çıkartacaktır arkadaşlar. Hasar konusunda özellikle bayağı bir güçleniyor. Sağlık olsun, yine iyi ganimet almışız. Bu arada 12.000 kara iksir çok iyi bir miktar. 1 milyon iksir, 700 bin de altın. Gerçekten iyi ganimetler kazanmışız köyümüzden. Gayet güzel. Sadece biraz harcadığımız kaynak fazlaydı. O da aslında baktığınızda o kadar fazla değil. Yine bize göre fazla diyelim. Diğer saldırdığımız köylere göre fazla. Yoksa normalde yine gayet okey bir miktar bence. Sonraki köyle devam ediyorum. 6.3 milyon, 6.8 milyon devam. Evet, bu sevdiğim köylerden arkadaşlar, sevdiğim tarzda köylerden. Hem depoları önemli bir kısmı dışarı kısımda, hem de belediye binası çok fazla dışarıda. O yüzden alması gerçekten kolay oluyor. Şöyle dışarıdan ganimetleri almaya başlayalım sinsi goblinlerimizle beraber. Önce şu dışarı tarafı temizleyelim. Ondan sonra detaylı bir şekilde belediye binası kısmına da girmeye çalışacağım. El atmaya çalışacağım. Şöyle bakalım, bir tane goblin yollayacağım. Özellikle tuzak var mı diye bakmak için arkadaşlar. Tuzak yok gibi duruyor. Şöyle birkaç tane sinsi goblin yolladım oraya, yaklaşık 10 tane. 10 tane sinsi goblin o mesafeden belediye binası muhtemelen indirecektir. Ki indirmeyi başarıyorlar. Çok güzel. 5000 kare iksirimiz var. Şuraya bir tane atlama büyüsü atacağım. Ondan sonra şuraya bir 7 tane falan sinsi goblin yolladım. 6-7 tane. Orada kara iksir deposunu indirecekler bizim için. Kalan altın ve iksir merkez taraftaki depolarda arkadaşlar daha çok gördüğüm kadarıyla. Şuradaki altın deposunu da indirelim. Şurada 2 tane iksir deposu var. Şurada altın madenleri var 2 tane. O kısımlarda 130 bin 130 bin de iksir depolarında var ama hadi şuradan 130 bin iksiri de alalım.
Şuradaki iksir deposu için hiç ama hiç çabalamayacağım. Burada 5 tane Sinsi Goblin'le de 130 bin kare kare demişim iksirimizi almayı başarıyoruz. Bir orada 6000 iksir kaldı. O da çok dert değil. Saldırıyı burada sonlandıracağım. 800 bin altın, 750 bin iksir, 8000 de kare iksiri yine kolay bir şekilde aldık. Şimşek'e bu arada bağış için çok teşekkür ederim. Siz de klana gelirsiniz arkadaşlar. Videolarda ve video dışında bana bağış atabilirsiniz. Atarsanız da çok çok sevinirim. Gerçekten Clash of Clans'ta bağışlar önemli diye düşünüyorum ben şahsen. Görev olarak kaya balonum yok ki. İnşaatçı savaşlarında 60 bina yok et. İnşaatçı savaşlarında 30 bina yok et. Hadi şu 60 bina yok et görevini alayım. Video dışında yaparım o kısmı da. Çünkü normal köy kısmında herhangi bir görev yok şu an için. Şöyle büyülerimi ayarladım. Halen Sinsi Goblin'im var. Video 13 dakika olmuş. O zaman son bir saldırı daha yapalım. Son saldırı yapmadan önce unuttuysanız, halen atmadıysanız videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ara sıra konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Videoyu biraz sabah erken saatlerde çekiyorum. Halen tam uyanmış değilim. Bir de çok uyuyamadım. Gece geç yattım. Sabah da erkenden işim vardı arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Gelin bakalım Sinsi Goblinler. Ganimet yine çok güzel. Bu köyün ganimeti nerede yalnız? Altın deposu dolu da iksir ve kara iksir deposu çok dolu değil gibi. Ama ganimeti çok yüksek arkadaşlar köyümüzün. Uuu, monolit yükseltme de çok iyi. 5 seviye o kahramanlarım yok. Aa, bu hoş olmadı. Bu köye net kahraman lazımdı ya. Hem kahramanları savunmaları falan da düşükmüş. Yemin ediyorum köydeki ganimetin tamamını alırmışız. Koruyucunun özelliğini bastım da arkadaşlar. İşimiz çok zor ya. İşimiz çok zor gerçekten. Çünkü Barbar Kral ve Kraliçe yok. <laughs> Onlar olsaydı çok rahat iş yapabilirdik aslında. Yani sadece iki tane kahraman bile, koruyucu ve şampiyon bile köyün neredeyse yarısını almayı başardı. O diğerleri olsaydı belki bu köyden arkadaşlar 3 yıldız bile alabilirdik. Rahat bir şekilde. Bu arada bağış olarak atlama büyüsü gelmiş. Çok iyi. Şöyle atalım bakalım şunları. Sinsi goblinlerle alabildiğimizi almaya çalışacağız. Merkez kısım biraz sıkıntı olabilir bizim için. Ama onu da şöyle yaparız. Şuraya bir tane hız büyüsü arkadaşlar. Şuraya da bir tane hız büyüsü attım. Ondan sonra sinsi goblinlerimi şu şekilde attım. Full hızlı bir şekilde gitsinler. Burada belediye binasını dahi indirebilirim diye düşünmekteyim. Klan Kalesi'nde bir ganimet varsa Klan Kalesi'ne göz dikeceğim biraz da. Belediye binasını şöyle 3 tane 4 tane daha goblin attıktan sonra indireceğiz. Belediye binası indikten sonra arkadaşlar şurada başka yere gittiler. Nereye gittiler? İksir deposunu alacağız. İksir deposundan sonra da sırada Klan Kalesi kalıyor. Şöyle son bir tane daha attım ama hızlı büyülerin etkisi bitti artık. O yüzden Klan Kalesi'ni hiç denemeyeceğim.
Ya da denesek mi? Şöyle şuradan Sinsi Goblin atsam, gerçi X'yi vesaire var. Her türlü görecek ya. Kaya Saçar da görüyormuş zaten. Kaya Saçar görüyor mu diye bakacaktım. Önemli olan birazcık daha Kaya Saçar da. Şöyle arkadaşlar 10 tane daha Sinsi Goblin'imi attım. Hız büyüsünü de attım. Canları bir kaldı ama burada Klan Kalesi'nin canı azmış. Onu sonradan fark ettim. Klan Kalesi'ni almayı başarıyoruz. 1.1 milyon altın, 700 bin iksir ve 10 bin kare iksir bonuslar dahil olmadan çok güzel bir şekilde kazandık. Üstüne yıldız bonusu geldi. Üstüne zaten olduğumuz kupadan dolayı bonus kazanıyoruz. Gayet iyi ganimetler diyebilirim. Şöyle 4-3 yapalım burayı. Orası niye öyle sıkıntıya girdi? Heh, arkada bir tane hızlı büyüsü eksik kalmış. Şöyle hızlı büyüsünü de ayarladım. Tamamdır. Sinsi goblinlerimizi de bitirmiş bulunduk. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Videonun geri kalan kısmında aha yapabiliyorum. Çok güzel, buradaki bonuslarla beraber yapamıyorum. Kaç? 10.8. Tamam. O zaman ben 10.8 600 bin altın daha bulayım arkadaşlar. Yükseltmemi yapayım. Videoyu öyle sonlandırayım. Hemen şu belediye binasını yapacak, yükseltme yapacak parayı buluyorum ve geliyorum. Ondan sonra yükseltmeyi yapıp videoyu sonlandırıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 15 tane Sinsi Goblin yetti ganimetimi kasmaya. Burada belediye binamı son seviyesine yükseltiyorum artık 10.8 milyon altınımızı vererek Giga Felaket 5. seviye yükseliyor. Burada etki alanı karosu 4.5 kare oluyormuş. Şöyle yükseltmeyi bıraktım güzel bir şekilde. Bir 8 günlük süresi olacak bizlerle beraber. Gayet güzel. Ben belediye binası 15'te yine çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Özellikle bir köyde arkadaşlar 4 kahraman birden yükseliyorsa orada bir şeyler bence doğru gidiyordur diye düşünmekteyim. 4 kahramanımız birden şu an gayet güzel bir şekilde yükseltmede. 21 saat sonra kraliçeyi tekrar dediğim gibi 88. seviyeye yükseltmesini bırakacağız. Değil mi? Aynen öyle. Kraliçe de yavaş yavaş 90'a geliyor. 90 geldiğinde zaten kraliçe ayrı bir güçlü olacak. Bizim için çok çok fazla faydası olacak diyebilirim. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir like atarsanız ve abone olursanız 3. söyleyişim, kusura bakmayın ama önemli. Çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yine yarın yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım.